Kadar.
Gelişmiş bir gö- Sayın hocam bir şey söyleyeceğim. Siz Matrix filminin ilkinden herkes gibi etkilenmişsinizdir.
Ee, vallahi ilk seyrettiğimde uyumuştum ama sonra. <laughs>
Ama şimdi Matrix'in biri. Sonra iki ve üçün iki ve üçün aynı e, devrimci tavrı sürdürememesi. Çünkü birden sonra bir şey oldu. iki ve üç beraber çekildi. iki ve üçün çekimi tamamlandıktan sonra da bu kardeşlerden bir tanesi ameliyatla kadın oldu.
Hmm.
Bu süreci de araştıran hiçbir yazıya ben rastlamadım. Çünkü biri seyrettiğimiz zaman o herifin uçurumun dibinde böyle gözlüklü oğlan zenciyi böyle pili gösterip sonra o insan e, tarlalarını gösterdikten sonra herkeste bir zonk bir şey oldu.
Evet. Evet.
O müthişti. Müthişti.
Evet.
Ondan sonra birinci film bitiyor. Biz hocamla beraber çok seviyoruz o filmi. Birinci film bitiyor. iki ve üç neredeyse bir PlayStation oyun konsolu edasıyla çekiliyor. Bir takım saçmalıklar ortaya çıkıyor falan filan ve adamlardan, kardeşlerden bir tanesi ameliyatla kadın oluyor. Bu bana bir mafya cezalandırması gibi geliyor.
Ee, gerçekte bir kadın oldu yoksa?
Gerçekten kadın oldu. Yani filmde değil.
Ha, anladım.
O bu Wachowski'lerden bir tanesi e, kadın oldu.
Mafya mı devlet hükümet mi ya?
Yani şimdi benim görüşüm bu. Yani mesela hapishanelerde bir laf vardır. Hani seni kadınım yaparım falan gibi.
Hmm.
Demek ki bu kardeşlerden bir, bu kardeşler tehdit edildi ve bunlardan bir tanesi ameliyatla kadın yapıldı.
Öyle bir şey.
Ondan önce homoseksüeldi değil, beni ilgilendirmiyor. Hı. Ameliyatla kadın oluyor ve bunlar duruyorlar.
İnsan.